Arkadaşlar ben Ümit Uçar. Sağ tarafımda Tarık Zengin. Sol tarafımda da Murat Kılıç.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün bir video çekeceğiz. Tarık arkadaşımız ve Murat arkadaşımız da bize yardımcı olacak. Samet arkadaşımız var. Onu bugün çok fena kışkırtacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip like'larsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şu anda Tarık gitti Samet'i getirmeye. Kısmetse bir yarım saate paintball'da yapılacağız.
Valla güzel olacak, güzel.
<laughs> Ben şu an konuşamadım.
Benim tahminim güzel olacak.
Niye konuşamadığımı söyleyeyim. Şu an Samet'i hayal ettim. <laughs> Samet bitti ya.
Samet bitti. Vallahi bitti abi, billahi bitti. Bak ben sana söyleyeyim.
Çok güzel alacak kesin.
Hani o Allah'ın emri zaten de. Ama şöyle bir şey, hasta olmasın yeter bana be.
Neyse arkadaşlar, Samet'le Tarık geliyor sanırım. Evet, şu an dükkandan çıktılar. Şu an kapatıyoruz belli etmemek için. Görüşmek üzere. Video kaldığı yerden devam edecek inşallah. Şu anda Kokart'a gidiyoruz. Dört kişi. Samet Bey var yanımızda. Onu misafirperverlik yapacağız.
Eyvallah abim.
Hiç gitmediği bir yere götüreceğiz bugün nasipse. Bakalım hayırlısı.
Yoldayız ve gidiyoruz. Evet Murat Bey, sendeyiz.
Vallahi güzel gidiyoruz. Birazdan makaslarımızı izleyin. Ama sakın denemeyin.
<laughs> İyiydi.
Dediklerimi yap, yaptıklarımı yapma.
İyiydi.
Aynen öyle. Ön kameraya abi.
Hadi Allah'ım.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi, abi ne yapıyorsunuz?
Bantla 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 bantla.
Abi yapmayın ya.
Siktik oğlum seni.
Ya gidin ya.
Oğlum ilk önce ellerini bağlasaydın.
Elleri bantla şimdi. Bantla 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 bantla. Elleri bantla. Oğlum kaçarın yok senin.
Ya gidin abi. Gidin ya.
Şimdi ben gözlüğü alayım da kırılmasın be.
Ya gözünü bırakın.
Lan bir şey olmaz zaten, kıl mıl yok, çıkarırken problem olmaz ondan.
Elleri bantla. Elleri bantla oğlum. Şuradan kıvır.
Bırak elini.
Ya gidin ya.
La elden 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 şurada. Şurada.
Evet Samet'ciğim, kışkırtma videosuna hoş geldin.
Bir iki tur at burada. iki tur at burada.
Şimdi sen siki tuttun biraz.
Ma sen bugün kusura bakma Samet.
Şu alttan geçir.
Gidin.
Sen kediyi göreceksin şimdi. <laughs>
Bantı bitir de ayaklara kalmasın.
Özgür arıyor.
Kopar şimdi, kopar.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Şuradan geçir. Sen birazdan anlayacaksın şimdi.
Evet, sen sıçtın oğlum. Sen sıçtın.
Açamıyor kolunu. <laughs> Kolunu açamıyor.
Heh, geçir öyle.
Oğlum.
Kopar abi, kopar.
Aa şimdi ya. Aa!
Kışkırtma.
Tamam tamam bırak.
Abi tamam bu.
Ayakları bantla.
Abi ayaklarımı bak yerler
Ayaklar.
Ayağına, ayağına gerek yok abi, ayağına gerek yok.
ıslak işte.
Var var abi, var var.
Var.
Abi nasıl oturacak bu? Yere mi oturacak?
Bırak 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 bırak.
Yere yatıracaksın abi.
Abi ne
Bantla
Abi
yapıyorsun
Yatıracaksın ya.
bantla bantla.
tut, otur ayağına, otur ayağına,
ya?
Pistin, pistin o tarafları kuru kuru, sıkıntı yok.
otur ayağına.
Oturma oturma.
Bak.
Aa!
Şimdi orada ışığın oraya taşıyalım bunu.
Kaldıramıyorum öyle.
Biraz daha net olsun.
Aa! Aa!
Bağla bağla bağla. dört beş tur at.
Sen var ya sıkı sıkı oğlum. Ne varsa üstüne üstüne saçını maçını keseceğim seni.
Aga koptu o.
Yanaştır birbirine, yanaştır.
Ümit abi yaptım oluyor mu şimdi ya?
Çok güzel oluyor.
Saçını iki sıfıra vuracağız.
Ya!
Koptu bu amına koyayım.
Abi senin yaptığın oluyor mu?
<laughs> İşbirlik ortakçımız oğlum. Gözlüğü aldım, sen ona dua et.
Hadi.
Gözüm nerede?
Aldım ben aldım, sıkıntı yok.
Gözlük emin ellerde.
Emin ellerde mi?
Hadi Tarık.
Kırılmasın diye ya. Aslında gözlüğünü de mi kırsak, ne yapsak amına koyayım?
Tamirci var amına koyayım.
Gözlükçü hazır buradayken.
He, sıkıntı olmaz, yaparsın abi iki dakika.
Sen kamera arkalarında gel.
Kopuyor bu ya amına koyayım.
Yavaş yap. Tamam, yetmez mi o?
Çok gerdi kopuyor.
Yet.
Yetmez abi, yetmez.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yeter abi yeter yeter.
Yetmez abi, yetmez.
Tamam.
Bu açar bu. Buradan mı yap? Buradan, buradan. Bilekten yap.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bilekler hareket etmesin.
Aaa çimçik ana! Aaa! Ümit abi! Abi ne yapıyorsun? Vurmayın ya!
Bu ne lan?
Aa!
Oğlum bu.
Ümit abi vallahi vurma ya, acıyor bak.
Sigarasını da alalım mı?
Bu artık fetişe döndü. Şu an sadistçe davranıyorsunuz.
Aa!
Abi tamam mı abi?
Aa!
Tamam. Tutun
Tamamdır.
Abi ne yapıyorsunuz?
lan ışığını oraya. Işığını oraya hadi.
Abi hayır!
Tut tut.
Dur. Dur oradan tutma oradan tutma.
Ümit abi ne yapıyor?
Oğlum ışık bu tarafta, bu tarafta.
Aa, dere, dere hayır.
Abi orası çok çamur yalnız ha.
Abi çok çabuk.
Neyse siktir et, kışkırtma bu amına.
Piste koy, piste, piste.
<laughs> Ay pis kirlenir, yumurta kıracağız.
Kirlenir abi.
Ya bırak manyak, pislik kirlenirmiş, yumurta kıracakmış. Sıkıntı yok.
Abi üstüme atmayın bak sakın.
Kenara götürün, kenara götürün.
Ha, gel bakalım.
Kaysınlar amına. <laughs>
Gel bakayım sen buraya.
Abi ne yapıyorsun? Ya abi gel. Ya Ümit abi ya. Yaptınız. Aa, Ümit abi ne yapıyorsunuz ya? <laughs>
Kışkırtıyoruz.
Ümit abi hayır ya.
Amına koyayım ya, sıkı bağladırım ben sana değil mi? Bant nerede bant?
Bant, bant, bantı getir.
Abi delikanlı uyuyor mu bu? Yapmayın ya.
Ağlıyor. <laughs>
Bantı getir.
Ben nerede?
Bilmiyorum, sen koydun.
Abi kışkırtma nedir ya? Bırak.
Sıkı bağladım. Amına koyayım, yumurtanın biri kırılmış. Sıktım belanı.
Tutun lan.
Aa vurdum.
Abi nasıl kaçıyor? Aa bunun diyor. <laughs>
Ya.
Bence artık keyif almaya bak kardeşim.
Koş lan koş.
Kıpraşma.
Tecavüzden kaçınamıyorsan zevk almasını bileceksin. Sana da adam akıllı bantla dedim.
Ya abi gidin ya, gidin ya.
Murat gel şuraya.
Heh.
Tut elini.
Abi dur, yumurtaları bırakın.
Yapış. Çok sert.
<laughs> Kışkırtma böyle bir şey samet.
Tut şu elini.
Ya abi ne kışkırtma ne ya?
<laughs>
Ağlama lan.
Karı mısın oğlum sen?
Yok abi durmuyor bu. <laughs> İlle kafanı kapatalım. <laughs>
Aga sadece bilekten.
Ya birini bir bantla.
Sadece bilekten.
Oğlum bu işler iple yapılırdı, iple, iple.
Ben onu dedim de bant biraz daha sıkı olur.
Abi yetmez mi?
Ben sizin yerinizde olsam ters çevirir, elleri arkadan bağlarım.
Abi kışkırtma ne bana diyor.
Aa aynen, mantıklı mantıklı.
Aynen ters çevir ters.
Abi ne yapıyorsunuz?
Koluna dikkat et, koluna dikkat et.
Abi arkanda yumurta var ha.
Abi ne
Çok.
Ko aynen kolu dönmesin, kırılır bir daha amına koyayım, uğraşırız.
yapıyorsunuz ya?
Berber abi.
Abi üstüme de yırttınız, durun ya.
Dur abi, baba
Bir şey olmaz.
Daha dur oğlum daha bir şey değil
Abi
yırtılmadı amına.
bu.
kaç milyon para verdim bu tişörte ya?
Kaç milyon verdi?
Ben alacağım yenisini, ben alacağım.
Ya.
Alacağız alacağız.
Abi bak babam vallahi kızar, yapmayın ya.
Yok gömlek var dükkanda.
Ya abi gömlek ne ya?
Aga bileğe bileğe.
Komple. Komple komple.
Var ya bu kadar. Ya abi ya.
Üstten at, üstten at, üstten at. Üstten at. Şöyle, şöyle, şöyle.
Dayı yardım et dayı.
Yok bir şey yok abi.
Bak. Dayı.
Tamam ya.
Bey!
Söyle. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Alacağım ben alacağım.
Ya abi gidin ya.
Bugün bu bana ne dedi? Murat mı demişti sen bana?
Murat abi dedim ya, git ya.
Ha anla, Murat dedin değil mi?
Abi
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar.
önce de önce de hayır.
Hayır.
Abi hayır ya, o ne ya?
Önce
Dur oğlum. Önce o mu?
Abi vallahi bir daha konuşmam.
Tamam o zaman önce.
Evet.
Abi hayır vallahi konuşmam, gidin ya.
ben düzelteceğim saçımı ben.
Ya abi gidin ya.
Abi tamam. Abi saçını yapma. Gidelim.
Yanladı.
Ya abi hayır hayır.
Hadi tutuyorum ben, tutuyorum.
Vurun lan yumurtayı.
La abi kışkırtma bu ya.
Abi hayır.
<laughs>
Kıramadım amına koyayım. Sen yumurta istiyordun değil mi? Ha?
Al sana sahilde yumurta.
Yumurta istiyordun değil mi? Biraz sahil kenarı oldun ama olsun. Bir şey olmaz.
Oğlum ağlama.
Ağlama lan, kışkırtma bu.
Ben dükkanda yıkayacağım seni.
Siktirin gidin ya.
Oo.
Dükkanda yıkacağız, dur dur.
Ya abi gidin ya.
Oğlum sen vurma. <laughs> Üstüm. <laughs>
Oğlum çok zekiymiş lan. Oo.
Tamam.
Tamam yeter tamam.
İkisini de yesek mi ne yapsak ya?
Getir daha siz olur.
Abi yapmayın ya.
Hayır hayır yeter.
Dur dur. Vurayım vurayım bir tane daha vurayım.
Abi ya.
Oğlum ben yıkayacağım saçını.
Çok güzel.
Ya abi gidin ya.
Üstü başı bak.
Ya gidin gidin.
Dur bir dakika. Üstüm zaten pislendi. <laughs>
Biraz sadistçe bir video oldu sanki gençler. Bu YouTube'un elli tonu mu ne bu?
Ha, o doğru.
<laughs> Abi deep web bu.
Evet, kışkırtma videomuzun sonuna geldik.
Nasıldı, güzel miydi?
Şimdi sen bir haftanın eziyeti bu işte.
<laughs> Oğlum. <laughs> Tamam açalım şimdi.
Ben kaçıyorum abi. <laughs>
Oğlum.
Durduruyorum videoyu.
Yok yok durdurma durdurma.
Yarın benden sana bir öğle yemeği.
Al sen devam et. Hadi.
Elbiselerim benden.
Ya gömlek benden, pantolon senden.
Şey getir, bıçak getir.
Bıçak yok.
Bir paket sigara alacağım lan sana.
Bıçak getir.
Bıçak nerede bulayım abi?
Helal Samet.
Oğlum bu nerede bundan bana koyayım? Ağlama lan.
Sen boş ver.
Oğlum hayır söyletmez ağlamıyorum, sen ağlama.
Sen çok yardım sen boş ver Samet.
Ünlü olsun oğlum, para bok. Dur oğlum dur dur.
Dur elini, dur elini yanma. Heh.
Oğlum.
Uzan. Uzan.
Yok yok tamam. Ha ayağa.
Çeşme falan vardı mı burada? Durduruyorum artık.
Dur dur.
<laughs> Üstüm başım bat.
Yüzünü yıka lan. Dur yumurta. <laughs>
Tamam. <laughs> Kim o? Şunu açsana.
El, el, ellerim, ne diyeyim?
Şunu aç. Alo. Ne yapıyorsun sen? Ben geliyorum ya.
Murat suyu kapat.
Dur dur.
iki üç dakika oradayım.
YouTube için yaptık öyle.
Batu Paintball. Aktepe'de.
Ya.
Evet, kışkırtma sonucu Samet. Hüngür hüngür ağlayan Samet.
Abi ne yapıyorsun?
Gel gel. <laughs>
Murat abi bak.
Bakayım bakayım bir şey olmuş mu bakayım, gel bakayım gel.
Abi. Şşş, ben bak gidecekler şimdi, eğlence var. Ben gideyim.
Dur bekle bakayım, kafana bakayım.
Abi yürü git ya.
Bakayım mı bakayım.
Göster hepinizin var ya götünden şırıngayla kan almazsam en adi orospu çocuğuyum bak.
Oğlum bir dön, kafanı dön bakacağım. Tamam kafanı dön.
Hepinizi var ya göreceğiniz hepiniz.
Tamam kafanı dön bakayım.
Ya yürü git ya.
Bakayım. On <laughs> kafanı gitmiş.
Dön bakayım.
Gel düzelteyim orayı.
Ya bir gidin ya.
Vallahi gel düzelteyim.
Bak o makine vallahi bak elim.
Tamam gel gel. Gel otur düzelteyim.
Tamam dur.
Ya bir gidin ya.
Lan
Oğlum ben de
Gel gel sakın yapacağım.
sen olmuş.
Kadar.
burnumdaki simi.
<laughs> Yumurta daha amına.
Bir gideyim ama ayıp olmasın. Bak bir saattir orada bekliyorlar.
<laughs>
Oğlum havluyu ne yapacaksın?
Bırak makineyi.
Yıkanacağım.
Yıkanacağım.
Dön bakayım arkanı.
Abi.
Geç.
Bak sende de makine var.
Dön bakayım.
Geç otur.
Tamam bir şey yok.
Nasıl bir şey yok.
Sen göreceğim var ya. Murat abi senin var ya.
Nereye gidiyorsun lan?
Ya abi böyle yapacağım.
<laughs>
Ya gidin gidin.
Abi gel azıcık ucundan keseyim.
Ya abi yok kesme ucu.
Valla bak makine var bak.
Ya git git.
Üç numara, üç numara.
Ya git üç üç istemiyorum ben.
<laughs> Gel lan gel üç numara.
Tamam.